Mu
Hmm, Merhaba arkadaşlar, ben Uğur. Bugün sizlerle bir oyun tanıtacağım. Bu oyun arkadaşlar çok güzel bir oyun arkadaşlar. Ben uzun zamandır oynuyorum ve uzun zamandır yüklemiyorum bu oyunu ama çok güzel oyun. Oyun çok güzel arkadaşlar. Efektleri çok güzel. Oyun gel güncellenmişti. Oyunun ad- ismi Mobile Legends, yani oyunun ismi Mobile Legends, yani neyse arkadaşlar, oyunun güzel karakteri var. Eğer like abone gelirse yeni seri sizlerle karşınızdayım. Aa, tamam diyor şey na depolamanız olsa olmasa yükleyemezsiniz. Çünkü depolama gerekiyor. Bakın benim depolamam bitmemiş. P U B G'yi sildim arkadaşlar. P U B G'yi sildim arkadaşlar. P U B G. Bakın arkadaşlar, oyunun efekti böyle. Bak elli bir elli beş. Evet arkadaşlar, oyunumuzu sizlerle tanıştırıyorum. Oyunun sesini de açalım. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, sizlerle güzel bir oyun oynayacağım. Bu oyun ar-
Bu.
Evet arkadaşlar, oyunumuzu oynayacağım.
Evet.
Oyun çok muhteşem, efektleri süper bir oyun.
P U B G.
Bakın isim gerekiyormuş. Bunda da U U U dur dur.
Action. İngiliz elli yedi tane bir şey oluyor.
U Pro dur dur.
Yoksa
Arkadaşlar bunu zaten
Kıdriye.
evet arkadaşlar, Azerbaycan bu ne? Erkeğiz arkadaşım. Tamam. Dur dur ya. Ha tamam. Karakterimizi oluşturduk. Dur e, e, şey yanlış. Hesaptan girişebilirdik ya.
Arkadaşlar hesaptan girebilirdim ama yanlışlıkla hesapsız yaptım, ağzını sıçtığımın hesabına da sıçayım. Ya çok. Bakın sesi çok muhteşem değil mi? Dur bunu çıkabiliyor muyum?
Joystick'i kaydırmayı deneyerek savaş düşman saldırısı. Hemen onları öldür. Eline sağlık usta.
Evet arkadaşlar burada.
Meydanda düşman savaşçısı. Öldür onu. Bitir işini.
Sıçarım lan senin. Dur.
Savaşçı sevi kulelerimiz saldırı altında. Onların işini bitirelim. Savaşçın eline sağlık. Birçok altın elde et. Buraya tıkla. Harika. Devam edelim.
Devam edelim. Gidelim hadi. Evet arkadaşlar oyunumuz bu. Muhteşem bir oyun arkadaşlar. Bakın.
Dikkatli ol. Tek başına kulelere karşı koyma. Onların güçlü topları sana hasar verir.
Oyun muhteşem arkadaşlar.
Düşman savaşçısı. Öldür onu. Bitir işini. Buraya tıkla ve düşman üssü ön tarafta. Yok edelim ve kazanalım.
Oyun muhteşem arkadaşlar. Oyunumuzu böyle. Bunu oynamıştım arkadaşlar. Çok oynamıştım. Oyun muhteşem. Efektleri, sesleri muhteşem. Bakın arkadaşlar oyunumuzu kazandım. Evet. Bakın seviyemiz altında en düşük seviyemiz var. Bu P U B G gibi değil arkadaş. Dur ne aldım ha? Bak devam ediyor. Evet arkadaşlar. Bakın tamam. Dururuz. Tamam oğlum tamam. Oyunumuza yine geçiyoruz. Düşman üstü yık diyor arkadaşlar bize. Zafer şartları diyor. Bilmiyorum ne diyor. Ama çok güzel bir oyun arkadaşlar. Bunu yükleyip oynayabilirsiniz. Altta yazıp gönder şey yapacağım.
Savaş alanında üç adet koridor var.
E- Eğer sesinizi duyuyorsa,
Düşman üssü yıkıl. Buraya tıkla, gitmek istediğin koridoru seç.
eğer arkadaşlar sesi duyuyorsanız muhteşem bir ses arkadaşlar. Oyun çok muhteşem gidiyor. Evet.
Ya gitme.
Hedef, düşman kulesini yok etmek.
Arkadaşlar biz Azerliyim.
Eline sağlık. Tüm koridorlardaki
Anladım anladım.
saldır. Tek hamlede düşman kulesini yık.
Sıçacağım lan sizin kulenizi. Evet arkadaşlar, oyunumuzu bu kadar. Arkadaşlar oyunumuzu kazandım. Oyunu kazandım arkadaşlar. Çok güzel bir oyun. Yükleyip de oynayabilirsiniz. Böyle oyun seriler devamı gelir. Eğer istiyorsanız yine arkadaşlar oyunumuzu oynarım. Evet arkadaşlar. Muhteşem bir oyun, muhteşem bir oyundan da ötesi devam et diyor. Aa, devam ediyor oğlum. Evet arkadaşlar, oyunumuz bu kadar. Sizlerle yine video çekeceğim arkadaşlar. Güzel video. Evet arkadaşlar. Güzel bir video gelecek. Gelirse güzel olur. Güle güle arkadaşlar. Bay bay.